Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi akşamlar. Şimdi çeşitli vesilelerle arkadaşları arıyorum. Arkadaş diyor ki hocam bu üründen bana çok az geliyor. 3 tane 5 tane geliyor diyor. Kimisi diyor ki ya ben bu küpürü açmadım bile diyor. Şimdi genel bir söz var. Çok azdan olur. Çok azdan olur. Yani az birike birike çok oluyor. Ben olmasam, hayır. Eğer sen yoksan bir kişi eksiyiz arkadaşlar. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Şimdi sloganımız şu. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Şimdi bu benim reklamını yaptığım ürünlerden hem sizler hem ben daha çok kar ediyorum. Yani Avea 30 TL'yi sattığımız zaman bir kazanç yok. Binlerce sat. Turkcell tam, Vodafone tam sat, bir kazancı yok. Kazanç paketlerden. Bunların da biz tanıtımını yapıyoruz. Kimi ürünü açtığımızda çok aşırı bir rağbet görüyor. Kimisi de hiç görmüyor. Mesela bu Vodafone haftalık 100 dakika olayı. Haftalık olduğu için tutmadı. Ama Vodafone 500 dakika aylık peynir ekmek gibi satıyorduk. Yetiştiremiyorduk bile gönderimini. Şimdi olay şu. Ben diyorum ki arkadaşım şu ürünü açar mısın? Hocam bana 4 tane 5 tane geliyor, 3 tane geliyor. Boş ver diyor. Hayır, boş verme. 75 kuruş 1 TL fark ediyor. Ben ucuz veriyorum. Günde 5 tane geliyorsa 5 TL. Ayda 150 adet yapar. 150 TL yapar. Yılda 1.8 yani 1800 TL yapar. Oradan bana versene bir 200 TL. Ver. Vermezsin. Ama burada hiçbir şey yapmıyorsun. 2 dakikada hemen API'ni bana çeviriyorsun. O iki üründen ayda satışına göre 2000, 3000 lira fazladan para kazanıyorsun. Ayda değil, özür, yılda. Teşekkür ederim arkadaşlar. Erinmeyin, API'yi bana çevirin.